Belki daha hızlı e, yapabileceğim. Şimdi benim e, demin de söylemeye çalıştığım bu beyin tümörlerine bakışım biraz değişti yıllar içinde. Sadece benim değil tabii, yani başka radyologların da bakışı değişti. Artık bence bizim rolümüz e, tümörün ne olduğunu yüksek kesinlikle söylemeye çalışmaktan ziyade, tabii o önemli, yapabilirsek ne güzel, yani onu söylemek önemli. Ayırıcı tanıyı hala duymak istiyorlar bizden ne düşündüğümüzü. Ama daha önemli olan şey bence prezente eden tümörün lokasyonunu iyi tarif etmek, komşuluklarını iyi tarif etmek, metastaz olup olmadığını yüksek doğrulukla söyleyebilmek, spinal ya da intrakraniyal, onlar önemli. Ve e, takipte, takipte e, tümörü ya da e, metastazları iyi takip etmek. Yani görüntülemenin kalitesini arttırmak bence e, radyolojinin e, önümüzdeki rolü. E, tedavi yöntemleri işte şunlar: cerrahi, kemoterapi, radyoterapi ve bunların işte e, radyolojideki e, karşılıklarını bilmek lazım. Bizim tabii ki yöntemimiz yüzde doksan dokuz nokta dokuz M R e, tomografinin rolü çok çok az. Medulloblastoma'dan biraz fazla bahsettik ama medulloblastoma işte e, difüzyon kısıtlaması gösteren tümörler. Aa, amaç e, tümörlerin çoğunda gross total reseksiyonu başarmak. Gross total reseksiyon denen şey şu, yani bu işi e, daha az yapan arkadaşlar için söylüyorum. Cerrahın ameliyat sonrasında baktığı zaman
Hocam ekran paylaşımı yaptınız mı? Ben şu anda...
ben e, tamamen tanımlama gücüme dayanarak gidiyordum Figen Hocam.
Ha, pardon hocam.
Teşekkür ederim. <laughs> Ben özür dilerim.
<laughs> Özür dilerim.
Ee, bakın işte yorgunluktan öyle oluyor yani şeyi, ekran paylaşmayı unuttuk yani. Kusura bakmayın. Ama bir şey kaçırmadınız yani. Ee, söylediklerimde fazla bir resim yoktu. Şimdi görüyorsunuz değil mi Figen Hocam?
Evet hocam, lütfen devam edin.
Tamam. Kusura bakmayın. Bu gross total, total rezeksiyon denen şeyi tekrar edeyim. Cerrahın baktığı zaman ameliyattan sonra orada tümör olmadığına ikna olması anlamına gelen bir şey. Radyoloji karşı, radyolojideki karşılığı da şey, bizim baktığımız zaman e, gross tümör görmediğimizi ifade eden bir şey. Önemli bir şey. Dikkatli kullanmak lazım ama bu sözcüğü, gross total rezeksiyon e, sözcüğünü. E, şimdi postoperatif bu şeye bakalım, hastaya bakalım. Bir e, medulloblastoma hastası. Bu etrafta şey görmek her zaman normal. E, bir miktar doku zedelenmesi görmek her zaman normal. Özellikle difüzyon kısıtlaması görmek çok normal. E, cerebellumda ya da beyin sapında görmek tabii iyi olur ama cerebellumda hemen hemen her zaman biraz olur. Ve e, bazen karar veremeyiz. E, gross reseksiyon var mı yok mu? Yani pardon, rezidüel tümör var mı yok mu diye. O zaman da yapılacak şey hiç utanacak bir şey değil. Ee, bilmiyorum demek yani. Bilmiyorsanız bilmiyorum diyeceksiniz. Demin bundan bahsettim. O yüzden hızlı geçeceğim. Bir buçuk santimetre kare ilk yayınlara göre ama artık bir buçuk santimetre küp diyen daha çok. E, den fazla şey varsa ne derler? E, tümör varsa o çocukların prognozu daha kötü oluyor. Daha az e, volüm rezidüel tümör var ise. Postoperatif olarak söylediğim gibi bu e, difüzyon kısıtlamasını görmek normal. Bunu e, medulloblastomadan kaynaklı bir e, difüzyon kısıtlaması olmadığını söylemek lazım. Bunun için tabii ki preoperatif e, görüntüleme çok iyi bakmak lazım. Bir başka örneğe bakalım. Şimdi bu bir kraniofaringioma tabii ki. Suprasellar, e, kistik ve kalsifiye bir e, tümör. Mesela kraniofaringioma follow-up'ı, e, pardon takibi e, hiç kolay olmayan şeylerden bir tanesi. E, iyi ki e, çok e, hızlı büyüyen tümörler değil, biyolojik olarak nispeten e, benign sayılabilecek tümörler. E, o yüzden hani bir incelemede kaçırırsanız bir sonrakinde yakalama ihtimaliniz e, var ve çok fazla şey değiştirmiyor kraniofaringioma follow-up e, takibinde. Aynı hastanın M R'ına bakalım şimdi. E, M R'da e, bu solid e, komponenti görüyoruz suprasellar bölgede. Damarlarla ilişkisine dikkat ederseniz bu tümörlerin çoğu tamamen çıkarılamaz damara olan yakınlığından dolayı. Şöyle devam edelim. Solid komponentini görüyorsunuz. T ikide çok hipointens. Bu preoperatif incelemesi de sadece bir e, kateter takılmış hidrosefaliyi kontrol etmek için. on iki ay sonraki görüntülemesine bakalım. Artık hidrosefalisi yok. Ve şeyini yapıyoruz, takibini yapıyoruz şeyin. Bunda yapılacak şey, benim naçizane arkadaşlarıma tavsiyem, her incelemede eğer takip yapıyorsanız muhakkak preoperatif görüntülemeye kısaca da olsa bir bakıp tümörün nasıl bir karakterde olduğunu hatırlamak lazım. Ki eğer rekürrens gösterecekse o şekilde gösterecek. Aynı tümör karakteristiğinde olacak. Şurada dikkat ederseniz sol tarafta çok küçücük bir şey var. Şimdi tekrar bakalım. on sekiz ay sonra o kaçırılmış bir önceki incelemede. Şeye bakalım. Ee, solda e, bu kistik tümörü, damarla çok ilişkili kistik tümörü çok daha iyi görüyoruz. Geri dönüp bakınca on iki ay sonra aslında aynı bölgede e, rekürrens olduğu e, dikkat çekiyor. Retrospektif olarak tanısı konmuş. Reküren kraniofaringioma, bir başka kraniofaringioma örneği, çok büyük bir şey var, suprasellar kisti var. Ee, şöyle bakalım. Bunun e, rekürensi de şeyde, sağ tarafta, e, sellanın içinde. iki bin on yedide ve iki bin on sekizde gördüğünüz gibi yani e, tabii kaçırmasak daha iyi ama kaçırsanız da kraniofaringiomalar çok yavaş büyüyen tümörler olduğu için e, kendimizi daha az kötü hissedebiliriz e, şeyde e, bu tanıyı kaçırdığımız zaman. Reküren kraniofaringioma. Şimdi e, bu şeyde takip sıklığı da tamamen tümöre bağlı olarak değişen bir şey. Örneğin medulloblastoma hemen hemen her zaman e, başlangıçta üç aylık aralarla takip ederken kraniofaringiomada öyle takip etmeye gerek yok. Çünkü e, konuştuğumuz gibi yani rekürens olsa bile e, o kadar e, çabuk olmayacak. E, zaman var yani.
Şöylece e, geçelim. E, bu ben New York'ta çalışırken işte orada yaptığımız standart, çok standart bir e, tümör takip e, protokolü, artık e, Texas'a döndükten sonra burada da aynısını yapıyoruz. Yaklaşık e, otuz beş dakikada bütün şeyi yapmak mümkün. Hatta otuz dakikaya falan da indirdik e, sekansları birazcık daha çabuklaştırarak. Yani otuz dakikada böyle son derece e, ne derler, eksik olmayan, hiçbir şey eksik olmayan bir konvansiyonel tümör takip e, protokolü oturtmak mümkün. Ve e, çocuklarda tabii ki e, immobilizasyon sağlamak için işte ya böyle e, bu gözlükleri verip ya da bir ekrandan film seyretmeleri sağlamak çok önemli. Sedasyondan mümkün olduğunca kaçınıyoruz. Medulloblastoma takibinde e, bu e, kontrastlı FLAIR bizim nispeten artık herhalde on beş yıl oldu e, yapmaya başladı. Artık hemen hemen bütün çocuk hastaneleri yapıyor e, Amerika'da. E, kontrastlı FLAIR'i e, leptomeningeal tümör diseminasyonunu olup olmadığını anlamakta kullanıyoruz. Bu sadece T birlerin gösterildiği bir e, sekans. Dikkat ederseniz üç aray, arayla medulloblastoma takip yapılmış. Hiçbirinde kesinlikli olarak e, kon, e, metastaz var demek mümkün değil ama en sağdaki görüntülere bakarsanız şu görüntülere, bunlar aynı zamanda elde edilen görüntüler T bir ve FLAIR'ler. Leptomeningeal tümör yayılımı olduğunu göstermek çok çok kolay. Benim itiraf edeyim, ilk baktığım sekans bu. Leptomeningeal tümör yayılımı var mı yok mu? İlk olarak FLAIR'e bakıyorum. Ekilme metastazları için de e, yeni bir yazı çıktı, göreceksiniz, e, bir tavsiye yazısı. Difüzyon ağırlıklı görüntüleme tavsiye ediliyor. Biz yapmıyoruz e, medulloblastomalarda ya da diğer embriyonel tümörlerde. Çünkü biz bu e, şimdi göstereceğim e, ya e, TrueFISP, KISS ya da e, Balanced e, F F E, e, Fast Field Echo e, sekansını uzun zamandır kullanıyoruz ve bizim güvenimiz grup olarak ona çok daha fazla. O yüzden onu kullanıyoruz. Bir medulloblastoma vakası. Bu ilk vakalarımızdan bir tanesi. E, T bir post kontrast görüntülerde dikkat ederseniz nodülleri var. Fakat distal tekal kesedeki nodülleri ya da tutulumu görmek mümkün değil bu şeyde, e, T birde. Şeye bakarsanız bu yüksek rezolüsyonlu e, Balanced Fast Field Echo görüntüsüne bakarsanız Philips'te nodülleri görmek mümkün. T bire göre çok çok daha kolay ve bu tümör e, depozitini e, distal tekal kesede görmek çok daha kolay. E, yüksek rezolüsyonlu T ikilerde T birlere göre. Şöyle karşılaştıralım. Nodülün görüntüsü çok çok kolay gerçekten. Yani hile yapmak gibi neredeyse. T birde çok daha zor.
Bu görüntülemeyi ameliyattan hemen sonra yapmamak lazım burada yapıldığı gibi. Ameliyat yeni, yeni olmuş. Dolayısıyla subdural mesafede çok fazla miktarda sıvı var ve tekal kese kompresi olmuş. O yüzden e, birkaç hafta beklemek lazım. Eğer preoperatif inceleme yapılmadıysa spinal e, kanalın birkaç hafta beklemekte de e, çocuğun prognozunda bir değişiklik olmaz yani. E, çünkü radyoterapi çoğunlukla başlamaz şeyden önce, e, birkaç hafta önce. Tedavi sonrası e, spinal kanalın, vertebral kolonun nasıl göründüğünü bilmek çok önemli. Bu örneğe bakalım. Şimdi bu e, medulloblastoma tanısı almış bir çocuk. Henüz kemoterapi ve radyoterapi almamış. Normal kırmızı kemik iliği var. Hemen sonra, yani birkaç hafta içinde e, kemik iliği yağlı kemik iliğine dönüşüyor radyoterapi ve kemoterapiden sonra. Radyoterapiden sonra özellikle. Ve bunun e, zaman içindeki evolüsyonu çok standart. Daha çok e, şeylerden, bu end plate'lerden başlayarak e, kırmızı kemik iliği oluşmaya başlıyor. Burada olduğu gibi yaklaşık bir buçuk sene sonra, on beş ay sonra bu ortada bazivertebral ven etrafında yağlı kemik iliği hep kalır bir miktar da olsa ama diğer bölgelerde e, kırmızı kemik iliğinin tekrar e, oraları e, işgal ettiğini gör, görmek beklenir, görmemiz beklenir. Bir başka örneğe bakalım şimdi. Yine medulloblastoma, yine radyoterapi almış ve şöyle takiplere bakalım. Görüyorsunuz neredeyse tamamen e, yağlı kemik iliğine dönüşmüş. Fakat bir sonraki takipte beş ay sonra bakıyoruz. Çok sayıda lezyonu var vertebralarda. Medulloblastomanın biliyorsunuz santral sinir sistemi dışındaki en çok gitmeyi sevdiği bölge, artık seyrek görüyoruz ama eskiden çok sıktı. Kemik e, yayılımı çok fazla olur medulloblastomada. Geri dönüp baktığımız zaman bu e, end plate'lerde, e, intervertebral disk boşluklarında aslında metastazlar olduğunu görüyoruz. Bu nereden e, şüphelenmek mümkün? E, eğer bu normal e, evolüsyonu olsa şeyin, yani kemik iliğinin bütün seviyelerde görmemiz gerekir. Eğer bir, bir iki seviyede görüyorsanız ve şey değilse, simetrik değilse o zaman metastazdan şüphelenmek lazım ve belki beş ay beklememek lazım bir sonraki görüntüleme için. Burada karşılaştırmışız normal ve metastatik kemik iliğini. Pilositik, bunları çok bildiğiniz şeyler, o yüzden e, pilositik astrositomayı şöylece hızlıca geçelim. Bunlar e, cerebellumu ya da optik hipotalamik bölge ya da serebral hemisferleri ya da spinal kord'dan tümörler hipersellüler değil, e, aksine hiposellüler tümörler. O yüzden difüzyonda kısıtlama göstermeyecekler ve A D C haritalarında parlak olarak görünecekler solid komponentleri. Kontrastlanma yaklaşık yüzde ellisinde olur pilositik astrositomların. Şuna bakalım şimdi. Difüzyonda da artmış difüzivite göreceğiz.
Son beş dakikam kaldı. Zamanımı iyi kullanmak için şöyle yapayım. Diğer arkadaşlarımın hakkına tecavüz etmemek için. Biraz şöyle sonlara doğru gideyim. Figen Hocam, kusura bakmayın. Şöyle bir şey yapalım. Bu vaka benim New York'ta gördüğüm vakalardan bir tanesiydi. İşte iki bin on dörtte çocuk ameliyat edilmiş. Bu glioneural nöronal tümör olarak tanı almış ve bu posterior fossadaki tümör çıkarılmış. Daha sonra e, takipleri var. iki bin on dörtten bir örnek, Haziran'dan. iki bin on altıdan bir örnek ve e, bu şey olarak okunmuş, ne derler, e, tümör yok olarak değerlendirilmiş. Bu iki bin on yedide bir e, çalışma ve çocuğun semptomları var, görmeyle ilgili semptomları var. Dikkat ederseniz üçüncü ventrikülün inferior reseslerinde serebrospinal sıvı görmüyoruz, onun yerine bir doku görüyoruz. Bu e, dikkatini çekmemiş okuyan e, radyoloğun. E, ama şurada dikkat ederseniz yüksek rezolüsyon görüntüleme yaptığınızda kesinlikle tümör görmek mümkün şeyin içinde. Ve e, reformasyonlarda inferior reseslerinde tümör görüyoruz şeyin, üçüncü ventrikülün. Söylemeye çalıştığım şey şu, e, özellikle e, küçük de olsa bir şüphe duyduğunuz zaman yüksek rezolüsyonlu e, T iki görüntüleme yapmak, yani KISS'le ya da e, TrueFISP'le ya da e, Fiesta'yla ya da Balanced F F ile görüntüleme yapmak çok önemli. Bu özellikle e, ependimal yüzeylerdeki ya da beyin sapı yüzeyindeki e, depozitleri göstermek için. Çünkü prognozu çok etkileyen şeyler. E, hastanın tümörü düşük evreli olsa bile leptomeningeal yayılımı varsa, ependimal yayılımı varsa prognozu çok etkileyen bir e, durum bu. E, aynı hastanın takibinde dikkat ederseniz zaman içinde bu şey tümörleri de büyüdü. E, leptomeningeal tümörleri de büyüdü ve artık beyin sapının posteriorunda de bir tümör depoziti görüyoruz. Ve bir örnek daha göstereyim, ondan sonra e, durayım. Aynı e, hastanın daha önceden belki yedi sekiz tane e, e, spinal incelemesi vardı. Hepsi negatif olarak değerlendirilmiş. Ama hiçbirinde bu yüksek rezolüsyonlu TrueFISP ya da KISS yapılmadığı için bu küçük nodüller görülememiş. Yine hastanın prognozunu çok ciddi şekilde etkileyen e, spinal kanal e, yayılımları, şurada da reformasyon yapmışız. Bir de son bir vakam var. Onu da bu hafta içinde dikkatimi çekti. Onu da paylaşarak e, bitireyim. Diğer arkadaşlarımın zamanına tecavüz etmeyeyim.
Pardon. Şimdi bu e, geçen hafta içinde okuduğum bir vaka. Dikkat ederseniz, tekrar şey yapayım, tekrar büyüteyim. Dikkat ederseniz e, hasta şey almış, e, radyasyon almış spinal kanalına. Ve olan şeylerden bir tanesi şu, artık zaman içinde e, radyasyon tedavisi de çok gelişti ve eskisi kadar çok e, alanı kapsamalarına gerek kalmıyor. Bakarsanız özellikle torasik ve lumbar vertebrelerin sadece arka bölümlerinde e, yağ infiltrasyonu var. Ön taraflar korunmuş. E, yani sadece spinal kanalın içine radyasyon vermeyi başarmış e, radyasyon onkologları. Hastanın tümörünü merak ettim. Acaba nasıl bir tümöre şey verilmiş diye, e, radyasyon verilmiş diye. Bu hasta pilositik astrositom olan bir hasta, optik hipotalamik e, gliom olan bir hasta. Nereden biliyoruz? Çünkü bu T bire bağlı e, sinyal artışı nörohipofizin korunmuş. Çok nadiren zaten ortadan kaybolur eğer bu bir pilositik astrositom ise. Ama daha prezentasyon bile on dört yıl önce prezentasyonda bile bu çocuğun e, evre bir pilositik astrositomuna bağlı nadir ama e, hiç olmayacak diye bir şey yok. Yani e, herhalde yüzde birkaç vakada görüyoruz bunu. E, leptomeningeal tümör yayılımı var, intrakraniyal. Ve aynı şekilde spinal tümör yayılımı var. O yüzden radyoterapi verilmiş bir aşamada bu çocuğa diyeyim. E, ve burada durayım. E, sanıyorum tam saat başına geldik. Figen Hocam, e, çok teşekkür ederim tekrar bu fırsat için. Biraz tempo düşüklüğü için de kusura bakmayın.
Ha, yok, estağfurullah.
E, uzat, uzat, uzatmalar olduğu için böyle oldu.
<chuckles>
Ee, çok teşekkürler tekrar Berna Hoca, Figen Hoca bu davet için. Herkese kolay gelsin.
Ee, Korgün Hocam, e, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. E, bu D S Ü'nün yeni e, sınıflandırması son derece acı verici gerçekten. <chuckles> Yani e, bu molekül ve genetik kısmını e, şey okumak da çok sıkıcı. Yani bir radyolog olarak, o yüzden de hani sizin gibi özetlendiği için o kadar acı verici olmuyor bazen.
Tabii.
<chuckles> Ee, ve benim aklıma hep şey gelir. Ee, molekülcüler ve genetikçiler acaba bizim ayağımızı mı kaydırmaya çalışıyorlar hocam?
<laughs>
<laughs> Yani herhalde süreç biraz oraya tarafa doğru gidiyor. Nasıl evrilir bilemiyorum tabii tam ama e, inşallah bizi çok fazla e, şeyi dışında bırakmaya çalışmazlar diye düşünüyorum. Gene bize ihtiyaçları olacak değil mi?
Tartışma için ne kadar vakit var bilmiyorum Figen de şunu söyleyeyim. O kadar artık olay e, bağışlayın e, samimiyetinden söylüyorum, komikleşti ki e, çalışma yapmak mümkün değil. Çünkü bu sözünü ettiğim klasifikasyonların mesela bir tanesinden atıyorum beş tane vaka var şimdiye kadar yayınlanmış. Bir tanesinden üç tane var. Yani o kadar sayıda vaka var ki bunların çok sayıda e, olacak ki bu vakalar ancak o zaman yeni ilaç deneyeceksiniz, yeni tedavi deneyeceksiniz, bir şey yapacaksınız yani. Artık şeyi pratikliğini kaybediyor. Ee, Süreç pratiğini kaybediyor. Yani Tarık Hoca'nın eleştirilerinden bir tanesi de oydu zaten. Yani konuşurken biraz samimi şekilde anlattı bana.
Günlük pratiği uyarlamak çok zor oluyor artık.
Tabii tabii aynen. Ve dünyanın, yani biraz iyimser söyledim belki. Belki üçte birinde yok bu şeyler, bu moleküler testler yani. Ee, bu konuda çok eleştiri var yani Dünya Sağlık Örgütü'ne. İsmi Dünya Sağlık Örgütü olan bir örgüt nasıl bu kadar e, ekstrem bir sınıflamayı insanlara öneriyor diye.
Evet. Gerçek dünyayla çok şey değil, bağdaşmıyor aslında yani.
Evet. Evet.
Hocam bir tane bir soru var, onu sorayım. Tümör takibinde RANO kullanılıyor mu diye sormuş bir katılımcımız.
Tabii.
RANO.
Çok özür dilerim. Ne kullanıyorum anlayamadım ben ya.
RANO. Kodlayayım isterseniz. E, Rize, Adana, Niğde, Ordu. RANO kullanılıyor mu diye.
Peki ne, nedir? Yani ne olduğunu bilmiyorum da o yüzden. Ne?
Ha, evet. Ben de bilemedim.
Siz biliyor musunuz?
Birazcık daha açıklayıcı, hayır açıklayıcı şey yapsa belki daha iyi anlayabiliriz. Ee, başka sorusu olan var mı? Bir bakayım hocam. Yok, bu güzel e, e, sohbetiniz için diyeyim. E, çok teşekkür ediyorum. Çünkü ben hep onu söylerim. Yani e, her şey internette çok kolay ulaşılabiliyor. Aslında burada önemli olan tecrübeleri herhalde aktarabilmek. E, yani nerede yanlış yaptığınızı, nerede doğru yaptığınızı, nasıl takiplerde e, kullanıldığını, günlük pratikte nelerle karşılaştığınızı, bunlar bence çok önemli. En önemlisi paylaşmak buralarda bir hoca olarak. Siz de bunu son derece güzel yapıyorsunuz hocam. Onu özellikle söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Bil, bil mukabele ben de aynı şekilde e, iade ediyorum güzel e, sözlerini aynı şekilde.
Ee, e, başka soru bak var mı diye bir bakayım. Herkes teşekkür ediyor hocam. Ee, biri e, Sevinç, ha, sevgili Sevinç Ümraniye'den meduloblastomda başta olmak üzere postop ilk üç gün çekim yapmayalım mı hocam demiş rezidü için.
Ben teşekkür ederim. Yo yo hayır, bilakis. Ee, mümkün olduğu kadar çabuk e, yapmak lazım şeydi. Belki ifade edemedim. Çok iyi oldu Sevinç'in sorusu da. Ee, şeyde demeye çalıştığım şey şuydu, onu açıklığa kavuşturarak e, bitireyim. Mümkün olduğu kadar çabuk yapmak lazım. Yani bizde protokol hemen ertesi gün, yani yirmi dört saat içinde e, çocuk kendi ameliyathaneden çıkıp kendini birazcık iyi hisseder hissetmez muhakkak e, beyine bakmak lazım ne oldu ne bitti diye. E, sadece medulloblastoma değil, bütün beyin tümörlerinde bizim protokolümüz öyle. E, sadece eğer ameliyattan önce spinal görüntüleme yapılmadı ise, unutulduysa bir şekilde bir nedenden dolayı onu hemen yapmanın anlamı yok şey için. Çünkü e, söylediğimizin pek kıymeti yok yani. E, yok dediğimiz zaman, yani tümör yok dediğimiz zaman sonradan olabilir. E, spinal kanal şey olduğu için, e, spinal kese komprese olabileceği için şeye bağlı, subdural koleksiyonlara ve oraya bir sürü debris falan da gidiyor yani tümör sırasında, e, cerrahi sırasında tekal kesenin içine. O yüzden onu demeye çalıştım. Spinal incelemeyi hemen önceden yapmadıysanız hemen ameliyattan sonra yapmaya gerek yok yani. Birkaç hafta sonra yapılabilir şey. Aa,
RANO, RANO kriteri Response Assessment in Neuro-Oncology kriteriymiş hocam.
RANO, Response Assessment.
Anladım. O zaman bizim e, şeyimiz, biz e, nispeten e, yaşını başına almış nöroradyologlar olarak bizim e, pratiğimiz,
Hocam <laughs> yani çok
ben ke- kendim için söylüyorum. Kendim ve kendi grubum için söylüyorum bunu.
yok estağfurullah.
Bizim grubumuzun yaş ortalaması benim gibi de o yüzden. E, biz e, yani bakıyoruz tümöre, boyutlarını falan söylüyoruz yani bizim şeyimiz o. E, varsa eğer tümör.
Ha, gençler geçsin hocam.
Biraz latife ediyorum da yani sanıyorum da bizim bizim yaptığımızda bazen e, onkologlar özellikle isterler yani e, muhakkak boyutunu ver işte bir öncekiyle aynı şekilde karşılaştık. O zaman isterler gösteriyoruz.
Evet ya şey, evet ya aramızda çünkü onkolog, şimdi Ali onu söyledi. Onkolog hocalarımız da varmış herhalde. Ee, evet, <laughs> Soma, evet Somali'den <laughs> de katılımcılar var.
Tamam, ben çizgiyi daha fazla açmayayım o zaman. Çizgiyi açmayayım daha fazla.
Ee, o konulara onlar daha vakıf olabilirler gerçekten. Teşekkürleri görüyorum. Bakayım başka sorusu olan var mı? Evet. Erişkin için kullanılıyor demiş birisi. Evet. Başka da bir soru göremiyorum.
Harika. Çok teşekkürler Figen. Hepinize kolay gelsin. Boş, ben maalesef artık sonradan rica ederim.
Teşekkür ediyoruz oralardan.
Ben hep oradayım kafa olarak. Artık kayıtları seyrederim. Müsaadenizle ben artık ayrılacağım.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.